Herkese selamlar millet. Yine bir çekiliş videosuyla hunharca beraberiz. Şimdi gençler çekilişe uzayacağız. Uzamadan önce birkaç şey diyeceğim. Bu geçen videonun bu sonucuna bir tane arkadaş yazmış ki ben ismimi göremedim. Şimdi kardeşim senin ismini zaten görmen imkansız. Niye? Eğer şu baştaki adamlardan değilsen şöyle biraz da aşağı ben şöyle bir kaydırıyorum şöyle biraz, tamam mı? Şöyle yapıyorum, sonra burayı şöyle hızlı geçiyorum. Bir de böyle sonlardan biraz böyle gösteriyorum. Şöyle yapıyorum, o kadar. Sen bunlar ismini gördüysen gördün. Hani zaten ben şöyle yaparken senin ismini görmen imkansız kardeşim. Burada 300 tane adam var. Ben böyle tek tek indirdiğimi düşün şöyle. 3-4 dakikaya anca biter. Hani böyle mal mal böyle durmanın anlamı yok. O yüzden buralara gidiyorum. Buraları böyle hızlı geçiyoruz. Şura ortalardan biraz gösteriyoruz. Şunlar var falan fıstık böyle gidiyoruz. Şimdi gençler yavaştan bir çekilişimize uzayacağız. Uzamadan önce şunu da söyleyeyim. Hani şu an hep çekiliş videolarıyla gidiyoruz. Bunları biraz daha şey yapıp o diğer videolara daha fazla önem vereceğim. Hani zaten böyle nereye kadar gençler. Şimdi yavaşça uzayalım çekilişe. Hatta direkt uzamayalım. 3'ten geriye doğru sayıp basalım. 1, 2, 3. Bam. Kazanan Bereli Asker. Şimdi Bereli Asker adlı kardeşimizi alalım şöyle. Şuradan gelelim. Şuradan ismini de yazalım şuraya kardeşim. Bereli Asker buradasın. Hemen şu kodunu da yazalım. 38 78 Hoppala. Bakalım bir tane mi var? Aynen bir tane var kardeşim. Adamsın, hile yapmamışsın. Arkadaşlar şuradan sonuna kadar açtım zaten, gördüğünüz gibi şu aşağı kadar hepsi iniyor. Yani adamın da Steam kodunu kopyaladık. Bir tane var. Şöyle yani. Okey. Şimdi gençler ben normalde buradan hani bazıları demiş niye direkt yollamıyorsun işte buradan bu trade linkini yapıp. Şu yüzden, bu ne ses ya? Şu yüzden yollamadım. Hani benim önce bir Steam grubuna da bakmam lazım. Orada mı ve sonra Facebook'a bakmam lazım. Orada mı diye ve ondan sonra normalde bu takası yollamam lazım. Ama çok istediğiniz için ve skinde bıçak olduğu için bir kere mahsus bunu için yapacağım. Oradan sonra salacağız kendimizi. Ben hemen bu diğerlerine de bakacağım. Yollayalım arkadaşa. Aa, gizli. Envanter gizli. Şimdi gençler bakın bu envanterinizi açın abi. Siz gizli durmayın lan. Zaten lan bana bir takas teklifi gelmeyecek. Hadi benim öyle. Ama sizin burayı bir salmanız lazım abi. Burayı gerçekten açmanız lazım. Yoksa ikimiz de uğraşıyoruz. Şimdi senin bana Instagram'dan yazman lazım. Sonra benim seni tekrar bu Steam bu şeyini doğrulamam lazım. Ondan sonra ben sana yollayacağım. Veya direkt bu YouTube'un altına yazacaksın. Abi açtım diye. Ben sana veya işte kardeşim. Sonra ben sana yollayabileceğim. Yoksa yollayamayacağım. Yani ondan sonra ben sana yollayabileceğim. Ve işler uzayacak.
Açmanız lazım abi ya. Harbiden niye kapatıyorsun? Bak şimdi bak şuradan bir rastgele bir iki taneye bir tıklayalım. Bak ikisi de kapalı. Abi siz bunları açın. Bak yani ikimiz de uğraşıyoruz şu an. Hem de epey bir uğraşacağız. Ananka yine sen çıktın karşıma. Adamsın. Bunları açmanız lazım abi. Böyle olmaz. Yoksa hepsini de uzayacağız. Ve uzun olacak. Evet sen de kapalısın. Neyse dostum sen skinini açtığın zaman bana yazarsın. Ben sana o zaman yollayacağım. Arkadaşlar bu çekilişin de sonuna geldik. Bundan sonra söylediğim gibi top 5 videolarına daha çok önem vereceğim. Ama yine çekilişler de gelecek. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Esen kalın.